Selam arkadaşlar. Bugün sizlere araç izolasyonuyla ilgili yapmamız gereken, yapmamamız gereken bilgileri vereceğim. Malum ben de sizler gibi Albea kullanıyorum. Ve bundan yaklaşık 8-10 sene önce ben aracıma izolasyon yaptım. O dönem kimse de yoktu. Belki de ilk yapan bendim. Bilemiyorum. Tabii gemi sanayinde olmamın da avantajı vardı. Malzemeleri neredeyse ucuz. Yani bedavadan biraz pahalı diyelim. O şekilde ucuz aldığım için aracı komple söktüm, alt bölümünü, koltukları vesaire, taban halısını ve altına 12 milim, yanılmıyorsam 12 milimdi, kalın, bir tarafı alüminyum folyolu izolasyon malzemesini yapıştırdım ve kapattım. Bundaki yapmamdaki amaç hem aracın içerisine ses alttan az girsin, hem de kışın veya yazın alttan sıcaklık veya soğukluk minimuma insin diye o düşünceyle yaptım. Daha sonra onu yapmışken kapıları da yapayım dedim. Lakin kapılar 12 milim olmadı. Çünkü döşeme oturmadı yerine. Onu daha 5 milimlik, daha ince bir yine aynı alüminyum folyolu izolasyon malzemesiyle kapladım. Ve daha sonra böyle Adana, Antep, Urfa, Hatay bölgelerine gittiğimde tavandan çok sıcaklık geldiğini gördüm. Güneşin altında araba kaldığı zaman aracın içine girilmiyordu. Onunla ilgili de tavana da bir şeyler yapayım dedim ve tavan döşemesini söktüm. Biraz da kirliydi, yıkayayım dedim. Lakin böyle samansı gibi bir yapısı var. Suyu görünce deforme olacağını düşündüm ve döşemenin arkasına alüminyum folyo, pütür boya ile boya yaptım ve arkasını güçlendirdim. Daha sonra da su tabancasıyla yıkadım, pırıl pırıl oldu ve üst tavana da yine 5 milimlik izolasyon malzemesinden koydum. Lakin tabi bunların alayını yaptıktan sonra şöyle bir sıkıntı doğdu. Hakikaten artık arabanın içinde gerçekten hiç dışarıdan bir ses gelmiyordu. Yani şurada konuşan insanı ben içeride sesini duymuyordum. Takdir edersiniz ki yani bayağı bir kaliteli bir izolasyon olmuştu. Çok emek verdim. Tabi kullanım esnasında bu defa şöyle bir sıkıntı yaşadım. Bir müddet sonra yani böyle çok sessizlik içeride bir basınç oluşturuyor. Bu basınçtan dolayı böyle kulaklarımız cam devamlı kapalı kaldığı zaman bir şey oluyordu. Baskıdan dolayı rahatsızlık veriyordu. Camları açmak zorunda kalıyordum. Daha sonra bizim arka bagajda Bu kapıları kapattığınız zaman işte camlar patlamasın, o basıncı alabilmek için hava giderleri var. Basınç gideri de diyebilirsiniz. Onları komple söktüm. Rahat rahat dedim hani içeri şey olsun. Hani o kadar uğraştım. Kısaca yani o kadar uğraştım. Yani dışarıdan ses girmesin diye bir müddet sonra bunu başardım. Bu defa da dışarıdan biraz ses girsin diye bu sefer uğraşmaya başladım. Neyse o ara bir kaza yaptık sağ taraftan. Öyle olunca kapı biraz hasar aldı. Hasar alınca içeri ses girmeye başladı. Ondan sonra rahatladım. Gel zaman git zaman önce videolarımda var, ön göğüsü falan sökmüştüm. Komple aracın içini sökmüştüm. O zaman yolcu tarafında bu şase numarasının olduğu yerin kenarlarında küçük küçük paslanmalar ve küçük delikler gördüm. Islak kalmıştı. Orayı silikonla bir güzel silikonladım, kapattım. Yine izolasyonu koydum, bıraktım. Lakin şu an geçen araca baktım, altta artık o küçük delikler büyümüş, kocaman olmuş. Yani artık araçla muayeneye girecek, muayeneden geçemeyecek hale gelmiş. Ve söktüm bugün ve gördüğüm manzara çok kötüydü. Araç neredeyse çürümüş. Şimdi tabi bakıyorum belli bölgeler halen yani ilk günkü gibi pırıl pırıl iken böyle tam kuytu köşe olan yerler çürümüş. Ve buradan şunu anladım ki keşke tavana izolasyon yapmayaydım. Çünkü kışın özellikle ıslak ayakkabıyla içeri girme çıkmada bizim alt tabanımız ıslandığı zaman bu su oradan altta kalıyor. İzolasyonun altına da giriyor. İzolasyon da ıslanıyor. Ve o da kurumuyor arkadaşlar. Kurumayınca da ıslaklık devamlı kaldığı için sacı çürütüyor. Ve biz de bu şeyi yaşadık. Keşke bu izolasyon yerine alta komple pütür boya yapsaydım. Daha sağlıklı olacaktı. Ama işte onu da şimdi öğrendik. Şimdi size araçta nasıl bir şey olmuş onu göstereceğim. Evet, buraları hep söktüm. Tamiratına da başladık. Bir de dursa. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere burası bizim şase numarası, şoför bölümü. Bu bölge komple çürümüş. Parçalar burada. Büyük parçalar da altta vesaire. Daha sonra ön tarafa da bakayım dedim. Evet, parçalar burada. Teneke gibi, kağıt gibi olmuş.
Gitmiş. Burada görünürde çok bir şey yoktu ama çamur mamur vardı biraz. Ben de çekişledim, çekişledim. Hazır yapmışken iyice olsun dedim. Bayağı da bir çekişledim. Gördüğünüz üzere buralarda yırtıldı o çekişlemenin sonucunda. Şimdi şu arkadaşlar gördüğünüz fabrikanın koyduğu izolasyon malzemesi. Bu çok sağlam. Altına da su almıyor. Ben burayı açtım özellikle göstermek için. Gördüğünüz gibi ilk günkü gibi duruyor. Lakin bu bölge gitmiş. Bunun da sebebi bizim şurası aracı ve şurası özellikle aracı kirikoya aldığımız yer arkadaşlar. Ben geçen gün kirikoya vurduğumda burası bir esnedi. Oradan zaten şüphelendiğim için şimdi açtım burayı ve burası da bayağı bir deforme olmuş görüldüğü gibi. Evet, şu an burayı da keseceğim. Burayı da kesip yapacağım. Görüldüğü üzere komple izolasyon yapmıştım. Buradan su almış. Buralar hep ıslanmış. Yapacak bir şey yok. Aracı toplayacağız. Muayeneye sokacağız. Kendimiz yapacağımız için bayağı da bir özeneceğiz. Şuraya bak ya. Burası taş gibi. Şurası şey gibi. Bura gitmiş, şura gitmiş. Evet. İzolasyon yapacak arkadaşlara tavsiyem odur ki şunu yapmayın. Şunu kullanmayın. Halen ıslak altı. Bakın. Halen ıslak. Burası daha kötüydü. Kurutamadığımız için de zamanla bu şekilde çürüyor arkadaşlar. Evet. Bayağı bir uğraşacağız. Kaynak işi de var. Anlatacaklarım bu kadardı. Kapı çok güzel. Özellikle kapıdaki şu altta bizim su tapamız var. Birçok kişi o tapayı söküp atıyor. Atmayın. Oradan girecek ses, gürültü buradan hoparlörün oradan içeri giriyor. Eğer ki izolasyon ne kadar olsa da hoparlörün etrafı ister istemez biraz açık oluyor. Ondan sebep içeri hava giriyor. Bunu kapatın. Eğer yoksa artık bir yapıştırıcıyla bir şeyle kapatın. İç bölümün efendime söyleyeyim izolasyonunu yapın. Fabrikanın orijinalinde var. Lakin cam motoru falan değişirken o yırtılıp alınıyor. Alındıktan sonra da işte şikayetler başlıyor. İçeri çok motor sesi geliyor vesaire. Sebebi o kapılardır. Eğer ki aracınızdan sesi kesmek istiyorsanız alta değil arkadaşlar, kapılara önem verin. Kapılarda izolasyon dört dörtlük olursa aracın içerisine ses girmiyor arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadardı. Kanalımıza beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.